Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugün çok farklı bir konuyla huzurunuzdayım. Batı'da din bilim çatışması ve dinden uzaklaşma konusunu işleyeceğim. Evet, daha önceki videolarımızdan biraz farklı. Ama sonraki devamında videolarımda bilimsel tefsir konusu üzerinde duracağım. Çünkü Batı'da dinden uzaklaşma, bilime karşı dini bilime karşı gördükleri için dinden uzaklaşma bizim tarafa doğru gelince, İslam da diğer dinlere kıyas edilince bizde bir furya başlıyor. O da bilimsel tefsir furyası. Bunu ben hep size daha önce yazdığım konuları anlatıyorum. Kur'an teknolojiden bahsediyor mu? Diyorum ya, 90 bin sayfa kitap yazdım. Dolayısıyla her programda birkaç kitabımızdan bahsetmemiz normal. Çünkü yazdığımız konuları anlatıyoruz size. Kur'an teknolojiden bahsediyor mu kitabımda ele aldım. Batı'da din bilim çatışmasının tarihi sürecini anlatacağım kısaca. Evet sevgili dostlar, bilindiği gibi Batı'da kilise bilime ve bilimsel gelişmelere asırlarca karşı çıktı. Papa Alexander III 1163 senesinde toplumun okuma yazma imkanı bulan tek kesimi olan kilise mensuplarına fizik ve tıp tahsilini yasakladı. Okuma yazma bilen tek kesim toplumun kilise mensupları, bunlara tıp tahsilini yasaklıyor. 1209'da alınan bir kararla Aristo'nun tabiat felsefesini ve şerhini kullanmak yasaklandı. Batı'da bilim din kavgası. Kutsal kitabı yorumlama hakkı asırlarca kilisenin tekelinde oldu. Batı'da bilim geliştikçe bilimin sonuçlarıyla Tevrat ve İncil'in veya bu kitaplara yönelik yapılan yorumun çatıştığı görüldü, çakıştığı görüldü, birbirine zıt olduğu görüldü. Bunun üzerine bazı bilim adamları İncil'e ve yapılan İncil yorumlarına karşı çıktılar. Ama bir bedel ödediler tabii. Mesela bunlardan birisi William'dı. Bu 1347'de vefat ediyor. William kilise naslarının akıl dışı olduğunu ifade etti. Sonuçta Batı'da din bilim çatışmasından kaynaklanan kanlı olaylar yaşandı. Engizisyon mahkemeleri kurularak bilim adamlarının kutsal kitaba veya onun kilise tarafından yapılan yorumlarına zıt görüş açıklayanlar cezalandırıldı. Bu çatışmanın yaşandığı en önemli alanlardan birisi de sevgili dostlar, yer merkezli teori ile güneş merkezli teori etrafında yoğunlaştı.
Yer merkezli teori, güneş merkezli teori. Güneş dönüyor, dünya dönüyor. Birbiriyle zıt şeyler. Kilise Batlamyus'un milattan önce 168'de vefat ediyor. Dünyanın alemin merkezi olduğu, yerin sabit olup güneşin döndüğü yer merkezli fikrini kabul ediyordu. Yer sabit, güneş dönüyor. Batlamyus böyle diyor. Ne zaman? Milattan önce 168. Bu anlayış Orta Çağ boyunca ağırlığını hissettirdi. Maalesef bizim bazı müfessirlerimiz veya bir dönem insanlar da bu teorileri kabul etmişler. Söyledikleri sözlerin bir kısmı bu teorinin sonucu. Bunu Kur'an tefsirine de geçirmişler. İnşallah bu seride yer vereceğim, size sunacağım bir başka video tefsirde olan, mealde olan her şeyin Kur'an demek olmadığıdır. Çünkü adam bu teoriyi esas alarak dünyanın sabit olduğunu, dönmediğini söylüyor. Çünkü o tarihte bu geçerli. Nikolas Kopernik ise 1543'te vefat ediyor. Tam tersi, yeryüzünün alemin merkezi olmadığı, alemin merkezi olma şerefinin güneşe ait olduğu, güneşin sabit, yer ve diğer gezegenlerin ise güneşin etrafında döndüğü güneş merkezli tezi ortaya koyuyor. Fakat kilisenin zulmünden korktuğu için bu teorisini yakın arkadaşlarından başka kimseye açmıyor. Ancak 1543 yılında ölüm gününde açıklıyor bunu çevresine. Tespit ediyor ama korkusundan açıklayamıyor. Yakın zaman, yani 1543, öbür teori milattan önce 100'lü yıllarda kilise bu açıklamaya çok aşırı tepki gösteriyor. Hatta kiliseye ve papaya karşı çıkarak bir yenilik peşinde olmasına rağmen Martin Luther 1546'da vefat ediyor. Tam bu şeyle çağdaş. Bak, kiliseye karşı papaya deccal diyen adam. Öyle diyeyim. Protestanlık ortaya çıkıyor tabi bunun şeyinde. Bu bile ne yapıyor? Kopernik teorisine karşı çıkıyor. Niye karşı çıkıyor? Kopernik'i aptal olmakla itham ediyor. Şöyle diyor. Bu aptal bütün astronomiyi tersine çevirmek istiyor. Gerçekten de ters yüz oluyor. Tamamen ters yüz oluyor. Yer merkezli teori nere? Güneş merkezli teori nere? Fakat kutsal kitaplar bize Josbua'nın yerin sakin kalmasını, hareket etmemesini ve güneşin devinmesini buyurmuş olduğunu söylüyor. Güneş deviniyor. Güneş battı diyoruz. Aslında batan güneş değil. Güneş <laughs> yerinde. Biz güneşin battığını sanıyoruz veya güneş bir yerden batmıyor. Başka bir yerde yeniden doğuyor yani. Bir batma söz konusu değil. Bulunduğumuz yer dünya döndüğü için öyle görünüyor. Yine yenilikçilerden olan Calvin ise bu da 1564 dünya çakılmıştır, bir yere hareket etmez diyerek bu yeni teoriye karşı çıkıyor. Kopernik'in otoritesini Ruhul Kudüs'ün otoritesi üzerine çıkarmaya kim cesaret edebilir diyerek tepkisini dile getiriyor. Kopernik kim, Ruhul Kudüs kim? Kim o densiz? Kopernik'in otoritesini Ruhul Kudüs'ün otoritesi üzerine çıkarmak istiyor diyor. Bundan sonra Kopernik teorisini savunanları kilise tarafından şiddetle cezalandırılıyor. Kopernik teorisini savunanlar. Kilise tarafından cezalandıranlardan birisi de Engizisyon mahkemesinde yanıldığını yargılanan fakat dünyanın döndüğü fikrinden vazgeçmediği için diri diri yakılan Giordano Bruno 1600'de vefat ediyor. Yargılanıyor. Vazgeçmediği için dünyanın döndüğü fikri bak. Batı bedeller ödemiş. İlim uğruna, bilim uğruna. Bak bir teoriyi o zamanda Engizisyon mahkemesine rağmen ölümü pahasına kabul etmek, diri diri yakılmak bedeli. Ve bu kişi o bedeli ödemiş. 1600 yılında diri diri yakılmaya rağmen, yakılma yargılamasına rağmen demiş dünya dönüyor. Dünyanın döndüğü fikrinde olan ve Kopernik'ten bir asır sonra yaşayan ünlü bilgin Galile 1642'de vefat ediyor. Ancak savunduğu bu fikri inkar ederek ölümden kurtuluyor Galile'de. O da bu fikirde. Ama Engizisyon mahkemesine veriliyor. Ancak neyle kurtuluyor? Kendi kendini yalanlıyor. Bunu taahhütname halinde yazıyor. Burada bu tarihi olayı biraz tafsilatlandırırım. Biraz. Felsefe profesörü olan Christina İncil'de deliller getirerek Galile'ye dünyanın dönmediğini ispat etmeye çalışıyor. İncil'den deliller getiriyor. Dünya dönmüyor diyor. Sen böyle diyorsun ama bak İncil'den deliller var. Dünya dönmüyor. Galile 1615 yılında ona şöyle bir mektup yazıyor. İncil ile Kopernik'in teorisi arasında ihtilafa düştüğümde gayem Allah'ın kitabını ve kelimelerini doğrulamaktı. İhtilafa düşmüş. Ya İncil böyle diyor, Kopernik böyle diyor, aksini söylüyor. İhtilafa düştüm. Bu noktada araştırma yapmaktan maksadım diyor Allah'ın kitabını ve kelimelerini doğrulamaktı.
Ben de o inançtaydım. Bunu da ancak İncil'deki kelimeleri yeniden yorumlayarak ve yanlış yorumlardan kaçınarak yapabildim. İncil'de genelde hakikatler temsillerle anlatıldığından temsiller metafiziki olarak anlaşılmalı diyor. Ya bunları yorumlamak lazım. Eskiye takılıp kalmamak lazım diyor yani. Tabiat kitabı ise matematiğin lisanı ışığında yorumlanmalıdır. Tabiat hiç şüphesiz Allah'ın okunması gereken bir diğer kitabıdır. Çok güzel bir ifade. Kainat da bir kitap, onun da okunması lazım. Tabiat kitabıyla İncil uyuşmadığı zaman ne yapmalıyız diyor. Tabiat da Allah'ın kitabı, İncil de Allah'ın kitabı. Bu iki kitap arasında bir uyumsuzluk olmamalı. Oluyorsa ya tabiat Allah'a ait değil ya İncil Allah'a ait değil. Çünkü bu ikisi arasında bir zıtlık olmaz. Birincisi, İncil'de akla ve mantığa ters bir şey yoktur. Akıl ve mantığa uyuşmadığı yerde ise yeniden yorumlanmalıdır. Çünkü her iki kitabın yazarı olan Allah kendisiyle zıtlaşmaz diyor Galile. Allah diyor, onu da yazan Allah, onu da yazan Allah. Tamam. Bu ikisi birbirine zıt olmaz diyor. Yani İncil dünya dönmüyor diyorsa, bilim de dünya dönüyor diyorsa Kopernik, ben bunu daha doğru buluyorum bilimin dediğini. Kitabı da yalanlamıyorum. Kitabı tevil ediyorum diyor. Galile her ne kadar Kopernik teorisini kabul etmekle İncil'e ters düşmediğini savunsa da dünyanın düz, alemin merkezi ve hareketsiz olduğunu inanan kilise mensupları ve papalık makamı onun peşini bırakmadı. Sonunda Galile'yi aforoz ediyorlar. Baskılara daha fazla dayanamayan Galile fikirlerinden vazgeçtiğini söylemek zorunda kalıyor. Kilise yetkilileri bununla da yetinmiyorlar. 1633 tarihinde bundan böyle kiliseye aykırı açıklamalar yapmayacağı konusunda kendisinden bir taahhütname alıyorlar. Bu taahhütname için Kur'an teknolojiden bahsediyor mu kitabımda? Bu taahhütnameyi uzun uzun anlatıyorum, yer veriyorum. Nasıl vazgeçiyor o insan var ya, yani düşünün, emin, biliyor, dünya dönüyor ama İncil diyor ki hayır, dünya dönmüyor. Ve kendinden önce biri dünya dönüyor dediği için bir bedel ödemiş, diri diri yakılmış. Evet, anca böyle kurtuluyor. Buna rağmen Galile'ye ceza olarak eğitim ve öğretimde bulunması, evinden dışarı çıkması ve misafir kabul etmesi yasaklanıyor. Eğitim hakkı elinden alınıyor. Dışarı çıkması yasaklanıyor. Misafir kabul etmesi de yasaklanıyor. Fikrini telkin etmesin, insanları zehirlemesin diye. Ve 3 sene devam ediyor. Bu hafta da bir kere 7 tevbe ayetlerini okumaya da mecbur tutuluyor.
7 tövbe ayetini haftada bir kere okumaya mecbursun diyor. Böylece ölümden kurtulan fakat hayatı boyunca gözetim altında tutulan Galile mahkeme kapısında o meşhur sözünü söylüyor. Kim ne derse desin dünya dönüyor diyor. Bunu söylemekten kendini alamıyor. Kim ne derse desin dünya dönüyor. Kilise bilim çatışması sadece dünyanın dönmesi konusuyla sınırlı değil sevgili dostlar. Bunun başka örnekleri de var. Mesela Orta Çağ Kilisesi'nin din adamları ve ilahiyatçıları kuyruklu yıldızların kızgın Tanrı'nın günahkar dünyaya fırlattığı ateş topları olduğu görüşünü yayıyorlardı. Bunun içindir ki 17. yüzyılın sonuna kadar astronomi profesörleri yaptıkları yemin sebebiyle kuyruklu yıldızların fiziksel yasalara göre hareket eden göğe ait kütleler olduğunu öğretemiyorlar. Yani böyle taşlama falan yok. Kuyruklu yemin ediyorlar ama bunu söylemeyeceklerine. Kuyruklu yıldızların fiziksel yasalara göre hareket eden göğe ait kütleler olduğunu öğretemiyorlar. Çünkü taahhütname vermişler. Hristiyan dogmasına göre fırtınalar şeytani bir kökene sahipti ve iblislerin işiydi. Kilise 18. asırda keşfedilen paratonere karşı çıkıyor sevgili dostlar. Yıldırıma karşı kullanılıyor paratoner. Bu yüzden yıldırım düşmesi sonucunda pek çok kilise yıkılıyor. Düşen yıldırım sebebiyle sadece Almanya'da 1750-1783 yılları arasında 400 kilise kulesi hasar görüyor ve 120 çancı ölüyor. Evet. Buna karşı çıkıyorlar. Bak taksa bir denese ne olacaksa paratoneri. Böyle olunca Hristiyan ülkelerinde bilime yönelmek, aklı kullanmak, Hristiyanlığa karşı çıkmayı gerektiriyordu. Bunun içindir ki Batı'da inanıyorum çünkü saçmadır şeklinde bir anlayış yer ediyor. İnanıyorum ama saçmadır. İnanmak için aklı devreye bırakacaksın. Aklın bu derece dışlanması ünlü filozof Kant'a inanca yer bulmak için bilgiyi inkar ettim sözünü söyletiyor. Bilgiyi inkar etmesem inanamayacağım. İnanmak istiyorum. İnanmak istiyorsam bilgiyi inkar edeceğim. Görüyor musunuz? Yani şimdi Galile ne yapsın? Yani işte yine de mahkemeden çıkarca diyor ki kim ne derse desin dünya dönüyor. Reddedemiyor. Batı'da din bilim kavgasının varlığından bahseden Averroes, bilimin ancak insanların faraziyelerinden dini özelliğin atılmasıyla başlayacağını ifade etmiştir. Ancak dinden kurtulursak bilim yapabiliriz diyorlar. Evet, Orta Çağ'da Hristiyan dünyasında değiştirilmiş din anlayışı akıl ve bilimle Sürekli çatışıyor. Bilim adına konuşanlar acımasızca cezalandırılıyor. Batı'da bilim ve teknoloji ancak bir kısım aydının batıl kavramları ilahi gerçekler diye sunan kiliseye karşı ayaklanması sonucunda gelişiyor. Martin Luther ile Hristiyanlıkta bir reform başlıyor. Böylece din hayatın geri planına itilirken bilim ve akıl öne çıkıyor. Batı'da konumuz Batı'da bilim din çatışması. Bu arada Batı'da yaşanan bilim din kavgası insanların hızlı bir şekilde Hristiyanlıktan uzaklaşmasına sebep oluyor. Nietzsche tarafından Tanrı'nın öldüğü ilan edilen Batı'da büyük bir dinden kaçış ve irtidat hareketi başlıyor. Dinden dönme. Tanrı öldü artık. Çünkü Batı'nın anlayışıyla, kilisenin anlayışıyla inanılan Tanrı'ya rağmen hiçbir şey yapamıyorsunuz. İşte kilise öyle bir baskı uyguluyor ki İncil'e ters bir şey söylediğinizde, kaldı ki bazıları İncil'in yorumu, ters bir şey söylediğinizde afaroz ediliyorsunuz. Engizisyon mahkemelerinde yargılanıyorsunuz. Diri diri yakılıyorsunuz. Batı böyle bedeller ödemiş. Bugünkü geldiği noktada. Evet, dinden dönmeler başlıyor, dinden çıkmalar başlıyor. 18. yüzyılda din, metafizik ve akılcı düşünen insanlar tarafından bütünüyle terk ediliyor. Hatta terk edilmesi gereken, gerçeği ve olayları anlamada gereksiz, hatta aldatıcı bir rehber olarak görülmeye başlıyor. Aldatıcı bir rehber, din. Aydınlanma sürecinde bu daha da belirginleşiyor. Bunun sonucunda da Hristiyan dünyası bilim ve teknolojide hızla yükseliyor. İşte sonraki videolarımda bu konulara devam edeceğiz. Bu bize de aksediyor. Bakın bu benim Kur'an'dan Nasıl Uzaklaştırıldık isimli kitabımın ikinci cildi. Bu ikinci ciltte Batı'nın dinden nasıl uzaklaştığını, serencamını daha geniş anlatıyorum. Sadece başlıklar halinde sunayım. Batı'da İslam ve Kur'an düşmanlığı, insanımızı dinden koparan Batı kaynaklı inkarcı fikirler diyoruz. 19. ve 20. asırda Avrupa'da yaşanan değişim, Rönesans, aydınlanma, bunlar sırayla işte. Bu bilime karşı, kiliseye karşı olunan tavır dine karşı dönüşüyor. Din karşıtlığına dönüşüyor. İnsanlar dinden uzaklaşıyor. Hangi süreçlerden geçiyorlar? Rönesans, aydınlanma, liberalizm, sosyalizm, pozitivizm, Darwinizm, tabiatçılık, materyalizm, kapitalizm, ateizm, deizm, Freudizm, varoluşçuluk, laiklik, sekülerleşme, sekülerizm, modernizm. Böylece dinden uzaklaşıyorlar. Sonrasında o akım bize de geliyor. Deniliyor ki Batı dinden uzaklaştı.
Terakki etti. Öyleyse biz de ancak dinden uzaklaşarak terakki ederiz. Buna karşı da bilimsel tefsir akımı başlıyor. İnşallah birkaç videoda da bunu anlatacağım. Bilimsel tefsir nasıl başladı, niye başladı? Ondan sonra Kur'an teknolojiden bahsediyor mu? Zaten kitabımın ismi bu. Bu çok önemli bir kitabım. Çok ciddi kaynaklardan yazdım. Zaman zaman buradaki konuları sizinle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi çok yönlü paylaşımlar yapıyorum. Her zaman aynı düzlemde gitmiyoruz. Mesela bu bilimsel tefsir için birkaç video yaptıktan sonra Kur'an parmak izinden bahsediyor mu? Merak edin. Gerçekten Kur'an parmak izinden mi bahsediyor? Yoksa nedir? Olayın aslı nedir? Aslı nedir? Faslı nedir? Bekleyin. Birkaç gün sonra size inşallah Kur'an parmak ucundan bahsediyor mu? Kur'an aya çıkılacağından mı bahsediyor? Ne kadar gülünç bağlantılar kurmuşlar. Batıya karşı kompleksten, eziklikten. Onlar bulacak. Biz ne diyeceğiz? Siz buldunuz ama bu bizim kitabımız bunu 1400 sene önce söylüyor. Sen niye bulmuyorsun o zaman? Evet. Konuyu fazla uzatmayalım. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun. Bizi izlemeye, bize destek olmaya devam edin. Ben 50 yıldır kitap yazan bir insanım. 100'ün üzerinde kitabım var. Ama bu video alanında yaklaşık bir 6 aydır buradayım. Sosyal medyada 10 yıldır varım ama YouTube'da video olarak bir 6 aylık mazim var. Birdenbire ortaya çıkmadım yani. O birikimleri şimdi size sunmaya çalışıyorum. Karınca kararınca. İnşallah faydalı oluyordurum. Tekrar Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.